Merhabalar, bugün size George Bush hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. George Walker Bush, Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk üçüncü başkanıydı. yirmi Ocak iki bin bir yirmi Ocak iki bin dokuz tarihleri arasında bu görevde kalmıştır. bin dokuz yüz kırk altıda doğan George Bush, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı George H W Bush'un oğludur. Başkan olmadan önce bin dokuz yüz doksan beş iki bin yılları arasında Teksas eyaletinin valiliğini yapmıştır. yedi Kasım iki bin tarihinde yapılan genel seçimlerde rakibi Al Gore'den daha az oy olmasına rağmen hayli tartışmalı bir belirsizlik döneminden sonra George Bush başkan ilan edilmiştir. Bush'un başkanlık döneminde yaşanan en önemli olay on bir Eylül saldırılarıdır. Bu olayın sorumlusu olarak görülen Hüseyin Bin Laden'i yakalayarak cezalandırmak ve Taliban yönetimini görevden indirmek amacıyla yedi Ekim iki bin bir tarihinde Afganistan'a asker gönderdi. yirmi Mart iki bin üç tarihinde de Irak Savaşı'nı başlattı. iki bin dört Kasım'ındaki Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde George Bush ikinci kez başkan olmaya hak kazandı. Bush'un görev süresi yirmi Ocak iki bin dokuz tarihinde bitti ve görevi Barack Obama'ya devretti. Bush yirmi dokuz Mart iki bin birde sera gazlarının atmosfere salımını kısıtlayan Kyoto Protokolünü imzalamayı reddetti. Protokol bin dokuz yüz doksan sekizde dönemin başkanı Bill Clinton tarafından imzalanmıştı. Bush on Mayıs iki bin birde on bir yıllık ve bir nokta üç yüz elli trilyon dolarlık vergi indirimi planını kabul etti. Bush yedi Ekim iki bin birde Afganistan'a müdahale başlattı. Başkent Kabil on üç Kasım'da düştü. A B D güvenliğini tehdit eden devletlere karşı önleyici savaş doktrinini açıkladı. on bir Ekim iki bin ikide Kongre Irak'ın vurulmasını onayladı. yirmi sekiz Ocak iki bin üçte Bush yönetimi Afrika'daki AIDS kurbanlarına ilaç alınması için on beş milyar dolarlık bağışta bulundu. yirmi Mart iki bin üçte Irak'ın işgali gerçekleşti. Başkent Bağdat dokuz Nisan'da düştü. üç Ekim iki bin üçte Koalisyonun Soruşturma Komisyonu Irak'ta savaşın gerekçesi olarak gösterilen kitle imha silahlarının bulunmadığını açıkladı. on üç Aralık iki bin üçte Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin yakalandı. yirmi dokuz Ağustos iki bin beşte Katrina kasırgası New Orleans'ı vurdu. Bush yönetimi çoğunluğu siyahi olan felaketzadelerin akıbetlerine kayıtsız kalmakla suçlandı. otuz Aralık iki bin altıda Saddam Hüseyin idam edildi. Bush bunu Irak'ta önemli bir dönem olarak değerlendirdi. on beş Eylül iki bin sekizde Lehman Brothers Bankası'nın çöküşü dünyadaki mali kriz depremini tetikledi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgilik ağacını sulayın.